Bugün K K T C'de beyin cerrahisinde bir ilk yaşanıyor. Şu an itibariyle ameliyat halen devam etmektedir. Parkinson hastalarının istemsiz hareketlerini ortadan kaldırıp tamamen normal e, istemli hareketlere dönüşebileceği e, bir beyin ameliyatı yapılıyor. Bilgisayar e, destekli yapılan bu ameliyat beyne bir elektrot yerleştirilerek e, bir pil yardımıyla e, beyindeki e, uyaranlar düzenleniyor ve hasta e, istemsiz kasılmalardan ameliyat bittiği anda kurtuluyor. Hastanın e, sağlığına kavuşması bizim için e, çok önemlidir. E, bu ameliyatın artık K K T C'de yapılıyor olması çok önemlidir. Çünkü Türkiye'de de e, sayılı merkezlerde ancak bu ameliyat yapılabilmektedir. E, K K T C'de bu ameliyatın başlamasından duyduğumuz mutluluğu belirtmek isteriz. E, bütün ekibe, emeği geçen herkese e, teşekkür ederiz. Hastalarımızın sağlığı her şeyden önemlidir.
Evet, bugün e, yapacağımız bu ameliyat bir beyin pili ameliyatı olacak. Beyin pili ameliyatı beyin cerrahisinde e, son yıllarda giderek kullanımı artan, teknolojiyle birlikte çalışan çok önemli bir ameliyat şekli. E, genellikle Parkinson hastalarına en çok uygulandığı grup ama bunun yanı sıra distoni dediğimiz bir hareket bozukluğu hastalığıyla, tremor dediğimiz titremelerle karakterize hastalıklara, bazı psikiyatrik hastalıklara ve çok geniş yelpazede sıralayabileceğimiz birçok hastalıkta kullandığımız bir cerrahi tedavi yöntemi. Yaptığımız iş beyin pili adı ama tabii ki beyne pil değil, beyne ince elektrotlar yerleştirerek e, hastalığa neden olduğunu düşündüğümüz hangi hastalık için yapıyorsak problemli bölgede e, işin doğrusu kontrolü biz ele alıyoruz. Teknolojiyle, bilgisayar yardımıyla, M R'larla, görüntülemelerle iç içe çok çalıştığımız çok modern bir cerrahi yöntem. E, bugün bunun önemi ise bizim için bugün Kıbrıs'ta ilk defa bu ameliyatı e, gerçekleştiriyor olmamız. Doktor Çağan Bey'in sorumluluğunda bir Parkinson hastasına bugün e, bu ameliyatı yapmayı planlıyoruz. Gerekli hazırlıklarımızı tamamladık. E, önemli bir tabii ki gelişme e, ve bundan sonra da e, bunun bir başlangıç olmasını ve devam etmesini ümit ediyoruz.
Evet, Tanju Hocam'ın bütün söylediklerine yürekten katılıyorum. Ee, kendisi bize çok uzun zamandır, e, özellikle beyin cerrahi özelinden bahsediyorum, Kıbrıs'taki sağlık e, sistemine katkıları büyük. Ee, özellikle fonksiyonel nöroşirurji konusunda bize bütün desteğini bugüne kadar bıkmadan, üşenmeden sağladı. Ve bu noktalara e, getirdik hep birlikte. Bu minvalde kendisine e, sizlerin de huzurunda çok teşekkür ediyorum. E, iyi ki var. E, İnşallah bu da bir başlangıç olur ve bundan sonra da devamını belki daha da yenilikler katarak getirebiliriz. E, teşekkür ediyorum.